Bunu şeyde Muharrem ayının içinde olması artı Alevi cemevlerine yönelik saldırıların olmasına bağladık. Yani ben şahsen öyle değerlendirdim. Şimdi bu şeyden ötürü, bu saldırılardan ötürü bizim gönlümüzü almak, efendime söyleyeyim, yanımızda olduklarını göstermek devletin, öyle düşündüm. Şimdi aslında yalnız Ankara'da değil, Türkiye genelinde genelge yayınlamış İçişleri Bakanlığı. Bütün valilerin, kaymakamların bulundukları bölgelerdeki cemevlerini ziyaret etmelerini, işte bunların işte oruç açma programlarına katılmaları talimatı vermişlerdi. İşte devletin en üst kademesindeki işte bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcısı falan, hatta meclis başkanı da İstanbul'da bildiğimiz kadarıyla bazı cemevlerini bu kapsamda ziyaret etmişlerdi. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın gelmesi ani oldu dedik, hiç beklemiyorduk gerçekten. Ve şey günü de, geleceği günün öğleni de kesinleşti. Dediler evet Cumhurbaşkanı akşam burada olacak. Program biz organize etmedik. Aslında biz organize etmeliydik. Daha önceden haberdar olacaktık. Bizim istediğimiz şekilde olmalıydı ama bizim inisiyatifimiz dışına çıktı. Ani gelişen bir takım olaylardan ötürü. Aslında ben şahsıma mutlu oldum. Yani 20 sene önce cemevlerine farklı şeyler söylüyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Bir ilki gerçekleştirdi. Ya bu şu demektir, 20 sene önceki düşüncelerinin değiştiğini, doğru olmadığının ifadesidir bana göre yani. Kendisine düşünür tabii elbette, bilemem yani. Ziyareti olumlu buluyorum. 20 sene önceki tavrıyla işte şimdiki tavrı arasında elbette büyük bir fark var. Yani bu şu demektir, 20 sene önce farklı düşüncelere sahip Sayın Cumhurbaşkanı bugün gelerek bizim cemevlerimize, kendi açımızdan tabii meşrudur. Ama devletin katında cemevlerine bir meşruiyet kazandırmış oldu. Belediyeler aracılığıyla aşure dağıtılmasını doğru bulmam ama belediyelerden çeşitli yardımlar almak, yalnız belediyelerden değil, çeşitli kamu kurumlarından yardım almak kadar doğal bir şey yoktur. Biz vergi vermiyor muyuz yani? Genel bütçeden şimdiye kadar Alevi kurumlarına hangi bütçe ayrıldı ya da ne yapıldı?
Yani bilmiyorum Kerbela'ya gitmenin ne şeyi var onların vasıtasıyla, o konuda net bir şeye sahip değilim ama ne zararı da var yani. Önemli olan ne yaptığın senin. Yani devletle görüşebilirsin, çeşitli kamu yöneticileriyle görüşebilirsin. Önemli olan onların düşüncesi değil, senin ne yaptığın, ne konuştuğun önemli yani. Neye hizmet ettiğin önemli. Egemene karşı fikirlerim değişmedi. Ama benim devlete karşı fikirlerim önemli olan. Yani hükümetler gelip geçicidir. Ama devlet daimidir. Şimdi devletin bizimle diyalog kurması olumlu bana göre. Yani hangi bağlamda, hangi koşullarda şey kurduğumuz önemli. Neler yaptığımız, neler yapacağımız önemli. Bu anlamda ben anlamlı buluyorum. Yani hükümeti muhatap almayıp, ya devleti muhatap almayıp kimi muhatap almalıyız? Kimle sorunlarımızı tartışacağız, konuşacağız, çözüme ulaştıracağız? Şey olduklarına böyle geçmişte olduğu gibi böyle samimiyetsiz, böyle yüzeysel baktıklarını düşünmüyorum. Tamamen sorunlarımız çözülmese bile kısmen bir takım adımların atıldığına inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sizden Alevi toplumu bir müjde bekliyordu burada. Umarım bu müjdeyi Hacı Bektaş'ta verirsiniz dedim. Bizim çeşitli taleplerimizi kendisine arz ettim. Örneğin cemevlerinin ibadethane statüsünün tanınması, diğer ibadethanelere tanınan hakların bizim cemevlerimize de tanınması. Buna benzer şeyleri dillendirdik tabii. Bunların adım adım gerçekleşeceğini söylediler. Dolayısıyla bu şeylerden ötürü mutlu oldum. Bizim cemevleri çok amaçlıdır yani. Geçmişte cemevlerimizde cemde lokmalar yenir. Nerede yenirdi? Özel bir yerde mi yeniyordu? Hayır. Cemevinin içinde. Efendime söyleyeyim, cemevinde düğün yapılırdı. Devlet meseleleri, <laughs> siyaset konuşulurdu. Yani yok orada yemek yemişsin, efendime söyleyeyim, oruç açmışsın. Bunlar basit ayrıntılar ya. Ayrıca ha oruç açma demişsin adına iftar demişsin. Bizim toplumun sünni kesiminin bir bölümü, büyük bölümü, hatta tamamı ne büyük bölümü, ona iftar der. Biz de oruç açma deriz. Yani kelimelerle oynamak bana göre şey değil, basit şeyler bunlar. Şimdi posta <laughs> oturdu demek çok yani ağır bir eleştiri. Cumhurbaşkanı posta oturmadı. Post dede nerede oturursa posta oradadır yani. Ayrıca bu ülkenin, yani bir ülkenin en büyük, en üst makamında oturan Bir zat geldiğinde elbette oturacağı yer bellidir yani. Anadolu'da biz misafirlerimizi, evimize bir misafir geldiğinde bırak Anadolu, bütün genel olarak şeyimiz evimizin başka köşesine oturturuz değil mi? Orada post değil yani. O gün yemek düzenine göre ayarlanmıştı. Orada oruç açıldı. Herkes lokmasını yedi. Yani Cumhurbaşkanı'na biz ayrı bir koltuk, ayrı bir efendime söyleyeyim arkasına yastık koymadık, altına ekstradan bir minder koymadık. Efendime söyleyeyim diğer insanlar hangi tabaktan yediyse kendisi de böyle o plastik servis tabağından yedi. Valla tartışmalar böyle bazen böyle doğru şeyleri olmasına yarar. İşte tartışılır, konuşulur. Çeşitli zıt fikirler çarpışır ama doğruyu buluruz yani. Ben tartışmaların olmasından rahatsız değilim şahsen. Devlet şimdiye kadar bize şaşı bakıyordu. Bugün yanımıza geliyor. Bundan güzel birleştirici, bütünleştirici şey olmaz ki. Ben çatı örgütlerimiz genelge yayınlamışlar. Ben şahsen o genelgeyi görmedim, okumadım da. Davet ettiler bizi. Biz de o davete icabet ettik. Cumhurbaşkanı içeriye girince etrafı sarıldı. Kimi iş talebi, kimi <laughs> bilmem zarf veriyor, mektup veriyor falan. Ben artık şeyimizden çıktı, inisiyatifimizden. Yerine gittiğimizde de benim yerime o Mehmet Demirtaş diye bu Sücahattin Veli'nin dedesi oturdu. Ben Cumhurbaşkanı'nın yanında saygısızlık olmaması için kalk demedim yani. Ondan sonra ben de hoş geldin şeyi yapabildim. Efendime söyleyeyim. O vatandaşlardan biri hemen direkt şeye girdi. Gülbenk okumak için. Ondan sonra tabii benim moralim bozuldu. <laughs> Şimdi orada ev sahibi biziz ya. Bir şeyi bizim yapmamız lazım değil mi? Bu tür sunumları. İşte bununla ilgili eleştiriler yaparken hatta dedim nereden buldunuz ya? Bunlar dede bile değil yani birçoğu işte. Adam dua okuyor, duayı şeyden okuyor. Kağıttan okuyor. O dedeleri bakanlık herhalde şey yaptı. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden 10 tane dede, baba gibi şeyler getirdiler. Şimdi benim ona şeyimden kaynaklı, her muhtemelen benim <laughs> gönlümü almak için de Hacı Bektaş'taki törende Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına protokola beni şey yaptılar. Ya oradaki konuşması da iyiydi yani Cumhurbaşkanı'nın iyi hazırlanmış. Hatta türbeyi ziyaret ediş biçimi vesaire falan bu konuda kendisine bayağı böyle bilgi verilmiş herhalde. Ki bizim ritüellerimizi biliyordu yani.
Bir dua okudum kendisine, Cumhurbaşkanı'na. Allah Muhammed Ali diye sırtını pençeledim. <laughs> Şimdi şeyde de Hacı Bektaş'taki ziyareti de yani fazla kimseyi almadılar içeriye türbeye girerken. Ben girenlerdendim. Orada da böyle ziyaret biçimi falan, niyaz edişi şeydi yani bizim ritüellere benziyordu. Ondan ötürü diyorum dersine iyi çalışmış, güzel hazırlanmıştı. Canlar diye hitap etti. Ya seçim yatırımı olsa 2 sene önceden hazırlanmaz. Yani bu yeni olan bir şey değil ki. Yani ben öyle değerlendiriyorum. Şöyle 2 senedir bu adamlar çalışıyor bunun üzerine. Artı böyle şey olsa bazıları hani şov yapmak için geldi falan dediler ya. Şov yapacak adam göstere göstere gelir. Basına bilmem kamuoyuna açıklar Hüseyin Gazi Cemevi'ni ziyaret edeceğini. Orada da bir gün kala şey yaptılar yani geleceğini söylediler. Bu da basından da gizlediler yani özellikle. He, oralardayım.